Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. İyi akşamlar. Hepinize merhaba. Beyaz jant Fiat dört yüz seksen buldum. Böyle köşeli çamurluk olursa bin dokuz yüz seksen üstü, seksen ikiden seksen altı modele kadar, yani biraz daha devam ediyor. Bunların turuncu jant olan yetmiş yedi modelin altı bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar devam eden alt model turuncu jant kırk sekiz beygir oluyor. Bu üst model beyaz jant ise çamurluğunu göstermiş olduğum bu köşeli olan dört yüz seksen elli dört beygir. S sekiz ile beraber tapal derler. Yani elli dört beygir. Vidasını ise motordan tarafa, yani içe doğru, sola doğru gevşetiyorum. Ve şu gaza basılan mandal ise göstermiş olduğum şu gri çenteye gelmesi lazım. Bunu böyle çektiğimde ise stop etme pimi, yani cikle, yani şu. Yani bir de şurada iki tane arka jantta bir ağırlık var. Güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Yani iki tane hidrolik güç çıkışı var. Hoşuma gitti, güzel. Bu ise romorkun damperini ise yukarı kaldırdım mı damperi kaldırıyor. Kumandası. Patinaj pedalı ise baya güzel. Yani yumuşacık. Bunda vites şeması olarak altı ileri iki geri. Debriyajı biraz serttir bunların. Yani tam mesela bastım. Yani öne şu şekilde öne kaktırdım.
Burada yani üç takviye bir geri ile beraber soldan öne kalktırdığımda takviye geri, soldan kendime çekersem bir takviye, boştayken sağ ileri kalktırsam iki takviye, sağdan kendime çek kendime çekersem üç takviye. Kendime doğru çektiğimde ise yani üç seri olmak üzere serideyken soldan öne kalktırdım seri geri, soldan kendime doğru çekersem seri bir, sağdan öne kalktırsam seri iki, sağdan kendime doğru çekersem seri üç. Kornası. Bu ise sola doğru çevirirken marşa basıyor. Sağ da aynı. Solda ilk turunda kışın soğuk havada ısıtması, kızdırma bujisi. Soldayken ikinci turda marş basma. Bu ise kuyruk milin vitesi. Sol, sola doğru takarsam, yani yukarı bastırarak sola doğru takacağımda debriyaja tam basmam lazım. Ve el gazını kendimize doğru çekerek bin beş yüz devirdeyken debriyajı ise çok yavaş bırakacağım. Bu kadar. Durdurması da çok basittir. Debriyaja sonuna kadar bastım. El gazını öne kaktırdım. Yavaşça kuyruk mili vitesini ortaya aldım. Bu kadar basit. Bu ise şanzımanda yağ seviyesine bakma çubuğu. Yani çift sürme sırasında pullukta kaldırma indirme. Şu ise toprak üstü ve toprak altı işlem. Bu siyah mandal ise sağ sol sinyal. Sağda birinci kademe marş basarken ikinci kademe park, üçüncü kademe standart far, son kademe ise sis far, yani uzun farları açıyor. Ortaya doğru sola büktüm mü kontak kapalıdır. Yakıtın göstergesi de güzel, okunaklı. Devir saati de okunaklı. Soldaki de güzel, okunaklı.
Şu üstündeki altı köşe cıvata ise şanzımanın ise yağ koyma kısmı.